Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Red Ball oynuyoruz. Bugün Red Ball'da ne yapacağız söyleyeyim mi? Bugün Red Ball'da efsane şeyler yapacağız. Bu bölümde kalmıştık. Cidden çok zor geçemedim. Çünkü o şerefsiz bombacı yüzünden arkadaşlar. Bu arada yanımda babam var. Merhaba baba.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Az önce video çektik ve kayıt almadı. Değil mi baba?
Evet oğlum.
Kayıt almadı. Bu arada az önce erik yiyorduk. Bu arada niye kravat taktım söyleyeyim mi? Benim kravatım var, niye taktım söyleyeyim mi? Çünkü ya baba öyle yapma ya kamerayı.
Hayır, senin kravat taktığını göstermek için yapmıştım.
Ha, tamam arkadaşlar çünkü bugün doğum günüm. Bu arada arkadaşlar iyi ki doğdun diyenlere kalp atacağım. Pasta bari nefisti. Bu arada ben de yorumlarınızı kalp atacağım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Beni Facebook'tan, Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Çok güzel canlı yayınlarımız olacak. 5 kişiye Facebook'umu takip ettireceğim. Ve onların yorumlarına kalp atacağım. Kalp atacağım. Bu arada beni takip edebilirsiniz Facebook'tan arkadaşlar. Ben size linkini veririm. Hadi.
Bu arada YouTube'da sayfan olduğunu da belirtsene arkadaşlarına.
Sayfam da var bu.
Kağan Eymen Özdoğan.
Kağan Eymen Özdoğan ne deyin? Ya baba sen söyle.
Kağan Eymen Özdoğan şeklinde girdiğiniz zaman orada yüzlerce video göreceksiniz.
Ama bir tanesi boş, onu <laughs> izlemeyin sakın, o çok komik.
<laughs> Çok mu küçük o?
Evet, çok gıcık. Onu bence izlemeyin. Bence siz de gıcık olursunuz. O cidden video değil. Ben orada konuşmuyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama bu arada hiç öpücük vermedin babaya.
Neyse arkadaşlar bunları boş ver.
Al.
Baba çeksene ya. Ha tamam. Bu arada siz onları yaparken ben şunları öldürmüşüm. Hiç fark etmedim. Abi. Bak. Bak orada bekleyeceğiz. Şurada bekleyeceğiz. Dur. Evet. Allah!